Merhaba değerli arkadaşlar. Bir diğer inceleme videosunda daha kanalıma hoş geldiniz. Hazırlıklarımı yaptım. Bakalım incelemenin konusu ne? Gerçi başlıkta yazıyor. Bu da biraz saçma oluyor ama olsun. Düzgün bir moderatör testi için benim çalışma stilim böyle. dört ayrı kamera, iki ayrı ölçüm cihazı. Bugünkü moderatörler böyle iki kutu halinde geldiler. Efendim, bir kargo insanın gününü bu kadar güzelleştirir mi? S-Lab'dan Murat Doğan kardeşime teşekkürlerimi sunuyorum. Bu notu okuduğum günden beri gülümsüyorum. <laughs> Kendisi üç boyutlu yazıcıyla odacıklı sisteme sahip farklı özelliklerde moderatörler üretmekte. dört buçuk ve beş buçuk milimetreler için olanlar, altı otuz beş için olanlar ve bir de karbon fiber takviyeli bu canavar. Güçlü olan da bunu deneyeceğim. Bakalım moderatörler özellikle altı otuz beşte güçlü bir P C P'deki moderatör nasıl netice verecek? Bu arada yeni atış sehpamı da göstermeden edemeyeceğim. Yine beni gördükçe gülümseten İbrahim Toprak C R G arkadaşımın üretmiş olduğu atış sehpası. Bu sefer bunu kullanma sebebim de atıcı hatasını minimuma indirerek P C P'nin ve moderatörün tam kapasitesini gösterebilmek. Big Max X'te başlayacağım. Güçlü bir P C P. Sıfırlama atışlarını yaptım. Dürbün ayarlarından sonra şu civarda toplamış oldu. Mesafe otuz beş metre. Evet, bu sefer hedefim düşmemiş. Biraz önce düşmüştü. otuz beş metreden hedefimize atışları yapıp ses ve grupman konusundaki etkileri nasıl onu göreceğiz. Ses ölçerim siyah ekranlı olduğu için umuyorum görüntüyü güzel yakalayabiliriz. Çünkü diğer ses ölçerlerimden iki tanesi daha arıza yaptı. Sonunda en son aldığım bu kaldı. Setup böyle. O zaman başlayalım. Ben biraz silahın arkasında kalacağım ama zaten beni çok görmeniz de şart değil. Big Max X iki yüz on bar hava dolu şekilde otuz beş metre moderatörsüz atışlar. Daha sonra tekrar iki yüz on bara doldurup moderatörlü şekilde atışlara devam edeceğim. on atış üst hedef. Hem kroni hem ses ölçümlerini kontrol edelim arkadaşlar.
Kroni ölçemiyoruz galiba. Kroni, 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 kroni. Neden böyle yapıyorsun kroni? Bakalım bu sefer ölçecek mi? Ses ölçümleri duyuyoruz en azından. Çok şükür. Ve bir şarjör tamamlandı. Bir kısım kroniyi ölçemedik. Biliyorum Big Max X güç tüfeği. Biliyorum solid atmak daha doğru olur. Ben pelletle testini yapıyorum. Karbon fiber olan model. Bakalım nasıl olacak. Boy fukarası olmak böyle bir şey. Azıcık uzun boylu olaydım.
Ve şarjör biter. Gördüğüm kadarıyla grupmanda dağılma değil, toparlanma var. Son bir iki atışta F P S biraz daha düştü. Dediğimiz gibi güçlü P C P zaten bir miktar azalacak. Ee, mesafeyi göstereyim. Başka bir güçlü P C P'de daha deneyelim. Uzun süredir elime almadığım Herkül. Yine iki yüz on bar civarına dolduruluyor. Maalesef yine şarjörünü unuttum. Onun için tek tek moderatörsüz ve moderatörlü atışları var. Bakalım nasıl olacak. bin F P S'ye kadar çıkıyor. Solid tüfeği. Pelletle çok sıkı bir grupman zaten beklemiyorum. Maksadımız aynı zamanda ses ölçümünü yapabilmek.
Bir atış daha yapalım. Sonra hava basıp moderatörle. on bir olmuş, on iki olsun. Evet. Şimdi ay. Önce hava basayım. Sonra ceketi sökeyim, moderatörü takayım. Alt hedefe de moderatörle atışlarımıza devam edelim. Sonuncu atış. Görüldüğü kadarıyla her ne kadar solid seven bir P C P olsa da pellette attık tabi, birazcık dağınık. Moderatörle bir miktar toparlanmayı sağlamış oldu. Mesafeyi sizlere göstereyim. otuz beş metre.
Önce moderatörsüz atışlar. Moderatörsüz böyle. Bakalım moderatörle nasıl olacak. Moderatör olarak daha ince olan dört buçuk ve beş buçuk milimetreye uygun olan moderatörü takıyorum. Hadi bakalım. Resmen tüfeği sallıyor rüzgar ya, sehpaya rağmen. Bir tane flying oldu. Belki de benden oldu, onu bilemiyorum. Mesafe otuz beş metre. Görüldüğü kadarıyla burada da grupmanda bir dağılma yok. F P S değerleri güzel. Ses de hissedilir seviyede düşük. Mesafeyi göstereyim.
Gördüğünüz gibi epeyce teferruatlı bir çalışma oldu. Oldukça zor bir hazırlık süreci. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. S-Lab'dan Murat Doğan arkadaşıma bu ürünleri test etme şansı verdiği için teşekkürlerimi sunarım. Sağlıcakla kalın efendim.